Yağız.
Eli silahlı olabilir ama zarar vermek kastı olsa Pınar'ı buradan alıp bir başka bir yere götürmezdi.
Benim karım. Karnında götürdüğü de benim bebeğim.
Yağız.
Siz bu adama kişilik bozukluğu tanısı koymadınız mı? Nasıl böyle emin olabiliyorsunuz?
Burada bırakalım bu meseleyi ha? Olur mu evlat?
Ben artık kalkayım. Umarım en kısa zamanda bulabilirsiniz kızınızı.
Sağ olun.
Ben size eşlik edeyim. Teşekkür ederiz hocam. Yağız'ın kusuruna bakmayın.
Hı hı.
Kolay şeyler yaşamıyorlar.
Yağız Bey haklı aslında.
Nasıl yani?
Rıza Beylerin içi rahat olsun diye biraz iyi tarafından anlatmak istedim. Ali'nin eski karısına ve çocuğuna zarar vermek istediğini düşünmüyorum. Ama Ali olarak.
Bu evin üyesi, bu evin damadı Ali'den bahsediyorsunuz.
Evet, anladığım kadarıyla şu an kimlik olarak kendisini nereye koyacağını bilemiyor. Bir tercih aşamasında. Kararları ne tarafa evrilecek bilinmez. Ekip arkadaşınız Ali olmak isterse sorun yok.
Cevher'in kontrolündeki yolcu olursa?
O zaman kendini kaybedip geçmişin hesabını, yokluğunda kaybettiklerinin hesabını Pınar'dan sormak isteyebilir.
A- Ali.
Demek ki aç kalma.
Teşekkür ederim.